Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Yine güzel bir analiz videosuyla baş başayız. Yarın biliyorsunuz önemli bir gün, ABD'de açıklanacak olan, ayın ikisi itibariyle açıklanacak olan veriler var. Bunlarla alakalı birkaç not aldım. Temel anlamdaki analizimi notlarıma bakarak sizlere söyleyeceğim. Daha sonra da teknik anlamdaki analizimize geçeceğiz. Teknik anlamda geçen videoda yaptığımız analizin tamamını size bu videoda göstereceğim nasıl çalıştığını. Yine beklentimin ne olduğunu, ona göre de yol planımızı çizeceğiz tabii arkadaşlar. Yarın Kurtuluş Günü. Kurtuluş Günü olması sebebiyle Trump yeni ticaret politikalarını açıklamayı planlamakta. Bu kapsamda ABD'de ticaret ortaklarına yönelik karşılıklı gümrük vergileri getirmesi beklenmekte. Trump bu tarifeleri tüm ülkeleri hedef alacağını belirtmiş ve özellikle de Avrupa Birliği, Japonya, Hindistan, Kanada gibi ülkelerin hedefler arasında alabileceğini, hedefler arasında olabileceğini ima etmiş. Bu tabii sıkıntılı bir durum. Bence yine gümrük vergileriyle alakalı bir açıklama yapacak ama bir nebze de piyasayı tutmak adına da güzel şeylerden de bahsedecek. Öngörüm bu yönde. Bunun grafiğe yansımasını hep birlikte de biraz sonra teknik analiz kısmında da göreceğiz. Ayrıca Trump yönetiminin otomobil ihracatına %25 oranında gümrük vergisi uygulamayı planladığı ve bu tarifelerin de 2 Nisan'da yürürlüğe gireceği ifade edildi. Bu da önemli arkadaşlar. Sıkıntı yaratabilir piyasalarda ABD için ve genel piyasalar için. Ancak Trump'ın açıklayacağı tarifelerin kapsamı ve hangi ülkeleri kapsayacağı konusunda belirsizlikler devam etmekte. Çünkü daha orasıyla alakalı herhangi bir sızıntı yok. Ekonomistler planın karmaşıklığına dikkat çekmekte ve piyasaları bu belirsizliğe karşı temkinli ve bir iyimserlik sergilemektedir diyor. Ancak Trump'ın açıklayacağı tarifelerin kapsamı ve hangi ülkeleri kapsayacağı konusunda belirsizlikler devam etmekte. Ekonomistler planın karmaşıklığa dikkat çekmekte ve piyasalar bu belirsizliğe karşı temkinli ve iyimserlik sergilemektedir diyor. Yani aslında şunu söylemeye çalışıyor. Benim biraz önce söylediğim gibi diyor ki piyasada diyor açıklayacağı vergiler sıkıntı yaratabilir fakat Trump diyor havayı yumuşatabilir. Yani benim de beklentim bu yönde zaten. Sonuç olarak 2 Nisan'da yapacağı açıklamalar küresel ticareti, ekonomi üzerinde etkilere sahip olabilir. Bu nedenle diyor yatırımcılar piyasa analistleri Trump'ın açıklamalarını yakından takip etmelidir diyor. Peki bu makalede, okuduğumuz bu birkaç makalede bize neleri söylüyor? 2 Nisan itibariyle önemli vergiler açıklanacak. 3 Nisan'da karşı cevapları gelecek. Yani 2 Nisan ve 3 Nisan bizim için hareketli olacak. Peki 2 Nisan ve 3 Nisan'daki harekete göre teknik anlamda neler yaşayabiliriz? Biraz da onlara bakalım. Teknik anlamda da yine ekranlarımızın başındayız. Teknik anlamda ben iki videodur size bahsediyorum. Şimdi bizim çizimlerimizi açalım. Düşen bir trendimiz var. Bahsetmiştik, günlükte düşen bir trendimiz var. Onun altındayız. Aynı zamanda da yükselen bir trendimiz var. Onun da altındayız. Alım bölgesine daha inmedik. Buralarını test etmedik. Benim beklentim biliyorsunuz 74.000 seviyeleri. Hala 74.000 seviyelerini beklemekteyim. Şimdi mesela bugün diyorsun mesela Bitcoin'de yükseliş bekliyorum. Ama bir saat sonra temel anlamda, ben o yüzden temel analizi önemli buluyorum. Temel anlamda çıkmış bir haber ya da temel anlamda çıkmış bir kötü ya da iyi haber tamamen tersine döndürebilir piyasayı. O yüzden dolayı da şeyi de sevmiyorum. Yani Şuraya çıkarsa şöyle olur da burayı düşerse de bu olur da şöyle olur da bunu da sevmiyorum. Yani o yüzden de nokta adımlar hareket ederek eğer analizim tutmuyorsa da hemen alternatifine geçiyorum tekrardan. Çünkü kriptoda bir saat bile çok önemlidir. Biliyorsunuz dakikalık scalp işlemler alıyoruz. Orada 5 dakika içerisinde tüm paranızı kaybedebilirsiniz. O yüzden kripto böyle bir alan yani. Kriptoyu bakarken, analizine bakarken bu şekilde bakmalısınız. Şimdi tekrar analizimize geri dönelim. Yükselen trendimizin altındayız. Düşen trendimizi test ettik. Ben iki video önce size, yani bir video önce pardon, size 0.5 seviyesini test edeceğimizi, 81.247 önemli bölge olduğunu, tekrar bu bölgenin üzerinden red alıp düşen trendimizi test edeceğimizi söylemiştim. Bunun altında da bir kapanış bekliyorum ve altındaki kapanıştan sonra 81.247'nin kırılacağını düşünüyorum. Bu alanın da bizi tutacağını düşünüyorum. Tutmazsa bizi 74 bekler demiştim. Şimdi yarın haberlere göre ilk senaryomuz çalıştı. Geldik. Vurduk. Yukarıya tepkisini aldık. Buradan şimdi bir düşüş bekliyorum. Burada oyalanma fazla olmazsa bu bölgenin geleceğini düşünüyorum. Bu bölge bizi tuttu tuttu tutmazsa 74.000 bölgesi bizi hala bekliyor. Evet, grafiğimizin çalışmış olmasına çok mutluyuz. Tabii bu saatten sonraki beklentilerimi de size dile getirdim. Düşen trendin kırılamayacağı, üzerinde mum kapanışı olamayacağı, aynı zamanda 81.000 bölgesinin kırılacağı. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 5 testten sonrası zaten risklidir. Şu bölgenin küçük bir alım bölgesi olabileceğini, bu bölgede deneme yapılabilir mi ama ben 74'ü bekleyeceğim. O yüzden bu bölgede bir dönüş yapabiliriz. Tekrardan bir test yapabiliriz. Tekrardan aşağıya düşebiliriz. Fakat farklı senaryoda beklentim arkadaşlar, düşen trendin üzerine atarsak, düşen trendin üzerinde mum kapanışları yaparsak o saatten sonra, yani şöyle bir senaryo görürsek Bitcoin'de, şöyle bir senaryo görürsek tekrar 618 testi, 618'in kırılımı, üzerinde mum kapanışı, ondan sonra yükselen trendimizin testi ve bizim için satış bölgemizin olduğu bölge olur. O yüzden de beklentimiz ve hedeflerimiz bu yönde. Bunlara uygun bir şekilde kendi grubumuzda işlemler alıyoruz. Bizi Telegram'dan, YouTube'dan, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da kısa short bilgilerle sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olun, beğenin. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.